Merhabalar hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine Maraş tülbentine çok yakışacak bir oya anlatımı yapacağım. Modelimizi isterseniz normal beyaz tülbentlere de yapabilirsiniz. İsterseniz normal düz renk yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Namaz kreplerinize de yapabilirsiniz. Hepsine de çok yakışacaktır. İnşallah çok beğenirsiniz. Maraş tülbentine uygulayacağım dediğim gibi. Maraş ipi kullanacağım ve böyle kesme kristal boncuklarım var. Onları kullanacağım. Sizler isterseniz böyle kristal görünümlü ipe dizili kum boncuklardan da kullanabilirsiniz. Hatta farklı renklerde de kullanabilirsiniz. Oyamıza çok yakışır. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan hemen modelimin yapılışına geçiyorum. İlk önce şu bandı, parmağıma sardığım bandımı da söyleyeyim. Herhangi bir yapışkanlı bandı parmağıma ters sarıp boncuğa daldırıyorum. Böyle boncuklar yapışıyor. Yapışkanlı kısmı dış kısma geliyor. Boncuklar yapışıyor ve böylece boncuk alımım çok pratik olmuş oluyor. Sizler isterseniz koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Hangisi varsa onu böyle ters sarın parmağınıza, boncuğa daldırın. Boncuklar yapışacaktır ve işiniz daha kolay olmuş olacaktır. Şöyle görüntümü netleştireyim ve oyamın yapılışına geçeyim. İpimi de iğneme almıştım. Şimdi ilk zürafaya ipimi düğümlüyorum. Bu arada ben oyamın ön hazırlığı olarak zemin zürafasını yaptım. Üzerine de bir sıra sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Ben videom çok fazla uzamasın diye önceden hazırladım ve üzerine bir sıra boş zürafa geçtim. Şimdi de oyamın yapılışına geçiyorum. İsterseniz oyayı direkt zürafa üzerine de yapabilirsiniz. Ama boncuklu oyalarda sıralı filiz daha güzel gösteriyor oyayı. Şimdi ilk zürafaya ipimi sabitledim ve 6 tane boş zürafa yapacağım. Evet, ipim koptu. O yüzden şöyle 3. zürafadan başlayayım. 6 tane boş zürafa yapacağım. Evet, 6 tane zürafa yaptım. 3 tane zürafayı boş bırakacağım ve dördüncüye şöyle ipimi uzatacağım. Oyamız sıra sıra ilerliyor ama çok zevkli bir yapılışı var. Gerçekten güzel bir oya. Şöyle hafiften bombeli bir yuva yapıyorum. Çok fazla gergin ya da gevşek de olmasın. Şöyle hafiften bombeli durması yeterli. 3 tane zürafayı boş bıraktım. Tekrar 6 tane zürafa yapacağım.
Evet, 6 tane zürafa yaptım. Tekrar 3 tane boş bırakıyorum. Dördüncüye ipimi uzatıyorum. Yine aynı şekilde yuva yapıyorum. Tekrar 6 tane zürafa yapacağım. Oyamızın ilk sırası bu şekilde ilerleyecek. 6 zürafa bir yuva, 6 zürafa bir yuva olacak şekilde böyle sıramızı ilerletiyoruz. Şimdi ben 6 tane şöyle zürafamı yapıp bir yuvada yapacağım. 3 tane motifi size göstereceğim. Evet, 6 tane yaptım. Şimdi tekrar 3 tane zürafayı boş bırakıp dördüncüye ipimi uzatıyorum. Yine aynı şekilde yuva yaptım. Ve tekrar 6 tane zürafa yapacağım ve ipimi keseceğim. Diğer sıraya geçeceğim. Sizler ipinizi kesmeyin tabi. Ben oyaya devam etmediğim için ipimi kesiyorum. Sadece model çıkartıyorum. Evet, ben ipimi kesiyorum. Sizler kesmeyin. İpinizin gittiği yere kadar sıranızı ilerletin. Şimdi hiç ara vermeden iğnemde ipim var. Devam edeceğim. Yine ilk zürafaya ipimi sabitliyorum. Boş kutucukları yapıyorum ve bu sırayı da az önce yaptığımız sırayla aynısını yapıyorum. Yuvanın üstünden bir kat daha geçeceğim. Böylece oyamız hem daha sağlam olur hem de kalıp gibi duracaktır. Tekrar yuvanın üzerinden atlayıp diğer zürafaya ipimi uzatıyorum. Bakın çok fazla gevşek olmasın. Şu yaptığımız yuvayla biraz orantılı bir yuva yapıyoruz. Tekrar boş kutucuklarımı yapıyorum. Buradan tekrar diğer zürafaya atlıyorum. Yine orantılı bir yuva yapıyorum. Tekrar boş kutucuklarımı yapacağım ve diğer yuvanın üzerinden de geçeceğim. Ve yine kalan boş kutucuklarımı da yapacağım. Sıramı bu şekilde devam ettireceğim. Evet, ben sıramı bitirdim. İpimi tekrar ilk zürafaya düğümledim. Boş kutucuklarımı yaptım ve yuvanın yanına geldim. Bakın iki kat yuva yaptık hep beraber. Şimdi yuvanın tam ortasına ipimi uzatıyorum. Şöyle germeyecek bir şekilde ipimi sabitliyorum. 3 tane boncuk alıyorum. Ve aynı yuvanın içerisine tekrar ipimi sabitliyorum.
Bakın şöyle üçgen duracak şekilde ipimi yuvanın içerisine sabitliyorum. Evet, buradan tekrar kutucuğun üzerine ipimi uzattım. Tekrar boş kutucuklarımı yapıyorum. Bu arada kesme boncuk ipi keser mi, oyayı keser mi diye çok soruluyor. Kesme boncuk oyayı kesmiyor. Yıllarca oyayı kullanabilirsiniz. Hiç boncuklar kesmiyor oyayı. Evet, boş kutucuklarımı yaptım. Yuvanın ortasına ipimi sabitledim. 3 tane boncuk aldım ve tekrar aynı yuvanın içerisine tekrar ipimi sabitliyorum. Ve yine böyle üçgen görünümünde bu şekilde ipimi sabitledim yuvanın içerisine. Ve yine ipimi kutucuğa uzatıyorum. Yine boş kutucukları yapacağım. Şimdi kalan boş kutucuklarımı yapacağım ve yuvaya da yine boncuk yerleştireceğim. Buradaki gibi sıramı bitireceğim ve tekrar geleceğim. Evet, ben sıramı bitirdim. Yine ipimi ilk zürafaya düğümledim ve boş kutucuklarımı yaptım. Geldim yuvanın yanına. Şimdi bu aldığım boncukları birini aşağı itiyorum ve ortasına ipimi uzatıyorum. Şöyle gergin olmayacak bir ip uzatıyorum. Şimdi ipimi uzattım. Bu boncuğu ortaya alarak bir tane yuva yapıyorum. İçerisine böyle yaklaşık 8 ya da 9 tane filiz yerleştirebileceğim bir yuva yapıyorum. Çok fazla küçük olmasın ama çok büyük de olmasın. Aslında bu filiz sayısı tamamen elimize göre değişebilir. Ben bir 7, 8, gerekirse 9 tane de yerleştireceğim. Bakalım nasıl duracak. Şimdi yuvayı ayarladım. Ve yuvanın üzerinden ben bir kat daha geçeceğim. Maraş ipi zaten ince olduğu için oyamız böyle cılız durmasın. Şimdi geri geldim. Yuvanın üzerinden bir kat daha geçtim. Şimdi oyam ters yöne bakıyor şu anda. Tekrar üzerinden bir kat daha geçmem gerekiyor.
3 kat yuva geçtim. Bakın gördüğünüz gibi zaten Maraş ipi çok ince. 3 kat yuva daha güzel gösterecek. Ve ipimi şuradaki zürafaya uzatıyorum. Hiç germeden ipimi sabitliyorum. Tekrar boş kutucuklarımı yapıyorum. Aynı şekilde diğer boncukların üzerinden de geçeceğim. Şimdi boş kutucuklarımı yapayım. Şu motifi de bir göstereyim. Tekrar iki boncuğu ayırarak ortasına ipimi uzatıyorum. Şimdi ipimi uzattım. Tekrar şu boncuğu içe alarak bir tane yuva yapıyorum. Az önce yaptığımın aynısını bakın. İçerisine böyle 7, 8 ya da 9 tane filiz yerleştirebileceğimiz minik bir tane yuva olsun. Tekrar yuvanın üzerinden bir kat geçiyorum. Ve tekrar şöyle geri dönüyorum. Ve oyaya devam edeceğim. Bu şekilde bu sıramız ilerliyor. Ben dilerseniz bunu tekrar kamera arkasında tamamlayayım. Daha sonra geleyim. Evet, sıramı bitirdim. Ve şimdi diğer sıra için ipimi tekrar ilk zürafaya düğümlüyorum. Şuradaki boş kutucuklarımı yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi böyle yuvaları yaptım. Diğer önceki sıramızda oyamız kendini göstermeye başladı. Şimdi buradan yuvanın içerisine ipimi uzatıyorum. Tam kenara sabitledim. Ve buraya filizler yapacağım. Filizlerin boyunu ayarlayacağım şimdi. Şöyle yazmamı hafif yan yapayım. Şimdi filiz boyunu şu şekilde ayarlayacağım. Buradan filizin tepesine ipimi uzatıp düğüm yapacağım için böyle bir boy ayarlaması yapabilirim. Şu boy yeterli. Hatta birazcık daha kısa yapabilirim. Evet, bu boy yeterli. Bakın şu boyda. Sizler tabi elinize göre bu filiz boyunu ayarlayabilirsiniz. Daha kısa da yapabilirsiniz. Buradan buraya ipimi uzatacağım. Çekme yapmayacak şekilde filizin boyunu ayarladım. Ve yanına şimdi birkaç tane daha yapacağım. Şimdi sayısı tam olarak belli değil.
Şimdi araya da boncuk alacağımız için o boncuk mesafesini de düşünmemiz gerekiyor. Çok fazla sık doldurmasak daha iyi olur. Sonra oyamızın üst kısmı volanlı durmasın diye. Şimdi elimizle böyle düzeltelim. Bakın böyle düzelttiğimiz zaman araya boncuklar gelecek. Onun mesafesini de ayarlayalım. Şuraya ipimi uzattığım zaman burada çekme yapmayacak şekilde dolduruyorum. Şuraya bir tane daha yerleştirebilirim. Şimdi sayısını söyleyeceğim. Eğer Maraş ipi kullanıyorsanız tam bu sayıda yapabilirsiniz. Ama diğer ip, normal 50 numara ipte yapıyorsanız bu sayı biraz daha düşebilir. Bir iki tane eksik filiz yapabilirsiniz. Sanırım böyle yeterli. 2, 4, 6, 8, 9 tane yaptım. 9 tane yeterli. Şimdi devam ediyorum. Boş kutucuklarımı yapıyorum. Buradan tekrar yuvanın içerisine ipimi uzatıp tekrar filizler yapacağım. 9 tane ya da 10 tane filiz. Yani bu sayı aslında tamamen elimize göre değişebilir. Yine filiz boyunu böyle şu zürafaya yetişecek şekilde ayarlıyorum. Bakın böyle ipimi uzattığım zaman çekme yapmayacak şekilde boy ayarlaması yaptım. Ve yine yanına filizleri dolduracağım. Dilerseniz ben artık bunu kamera arkasında yapayım. Her iki kalan yuvamı da böyle filizlerle doldurayım. Şöyle elimle her zaman oyamı düzeltiyorum. Bir el ütüsü yapıyorum. Ve tekrar böyle filizleri yerleştiriyorum. Şimdi ben bunu yapayım kamera arkasında, daha sonra tekrar geleyim. Evet, ben yuvanın içerisine böyle filizleri yerleştirdim. Böyle bir görüntüsü oldu. Bu arada bu kalan iki yuvanın içerisine ben 10 tane filiz yerleştirdim. Buna 9 tane yerleştirmiştim. Bakalım nasıl duracak. Şimdi ipimi tekrar iğneme aldım. Şöyle ilk zürafaya tekrar düğümlüyorum.
Son kalan bir zürafamı yaptım. Buradan yaptığım filizin tepesine ipimi uzatıyorum. Bakın çok fazla mesafe bırakmıyorum. Buraya boncuk almadım. Bundan sonrakilere boncuk alacağım. Şöyle boncuk boyunda ipimi sabitliyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Her bir filizin içerisine böyle boncuk alarak ilerliyorum. Bu oyamızın son sırası. Evet, bu şekilde bakın gördüğünüz gibi filizlerin üzerinden geçtim ve son zürafanın tepesine geçerken burada boncuk almıyorum. Şöyle bir geçiş yapıyorum. Çekme yapmasın, gevşek durmasın. Son kalan zürafayı yapıyorum. Ve yine aynı şekilde filizin tepesine geçerken boncuk almıyorum. Diğer filizlerin arasına boncuk alarak ilerletiyorum. Şöyle boy mesafesini ayarladım. Bakın gerçekten çok güzel bir oya oldu. Ben şimdi bu sırayı ilerleteyim. Daha sonra geleyim. Hem sizlere bitmiş halini göstereyim, hem de oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisini söyleyeyim. Evet, ben oyamızı bitirdim. Gerçekten çok güzel, ışıl ışıl oldu. Ben çok çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar için söylüyorum 80 ya da 90 liraya yapabilirsiniz. Oturduğunuz yöreye göre ya da el işçiliğinize göre bu fiyat değişebilir. Daha ucuz da yapabilirsiniz. Daha pahalı da yapabilirsiniz. Ben buna karışamam. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka bir videoda, başka bir modelde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.